Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem lemevdi'u savtin fil cenne hayrun mined dünya ve mâ fîhâ. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü buyuruyor ki, bir kırbaç kadar cennetteki mekan, dünya ve içindeki olan her şeyden daha hayırlıdır, daha değerlidir, daha kıymetlidir. Orası cennet. Cennetteki bir kırbaç kadar yer, dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Buna rağmen nasıl oluyor da nefsimize uyup, şeytana uyup, şeytanlaşmış insanlara uyup, bir karış toprak için dünyada birbirimizi aldatmaya çalışıyoruz. Dünyada bir karış toprak için birbirimize zulmediyoruz. Bir karış toprak için bazen birbirimizi vuruyoruz. Halbuki düşündüğümüz zaman bize ahireti kaybettirecek, cenneti kaybettirecek, cennetin nimetlerini kaybettirecek, dünyanın hepsi için bile değmez. Dünyanın tamamını bir kimse elde edecek olsa cenneti kaybetmesine değer mi? Elbette değmez. Allah cennette gözün görmediği güzellikler, hiçbir aklın hayal bile edemeyeceği güzellikler, cennet köşklerinin vasfı, cennet nehirlerinin vasfı, oradaki ağaçlar, oradaki meyveler, oradaki ırmaklar, oradaki huriler, onların vasfını insan ne şekilde hayal ederse etsin, tahayyül edemeyeceği güzellikleri Rabbul Alemin cennete koymuş. Ve cenneti o kadar büyük yaratmış ki Allah'ın Resulü'nün ifadesiyle cennete son giren kimseye tam tamına, evet, dünyanın tam on katı cennet arazisi var. Nedir ki dünyanın tamamı? Cennete en son giren kimseye tam dünyanın on katı cennet arazisi, köşkler, ırmaklar, envai çeşit nimetler, meyveler, huriler ve hepsinden daha ötesi alemlerin Rabbinin cennetten cemalini seyretmek.
Her nimeti unutturacak bir nimet. Peki bunları hazırlamış Rabbul Alemin. Ama gel gör ki bir kırbaç mesabesi dünya ve içinden daha hayırlıdır buyurmuş olduğu Resulullah'ın o cennet hayatına biz şu dünya hayatında ne entrikalar çeviriyoruz, ne yalanlar uyduruyoruz, ne zulümler ediyoruz, ne yanlış tarz ve tavırlara giriyoruz. Bu dünya geçici, ölümlü dünya, hiçbir kimseye yapıp ettiği kalmayacak dünya. Ne olurdu ki bir karış komşunun arsasından duvar yaparken içeri almayı şeytana uyup da o hale düşmeden ahireti kaybettirmeseydi ne olurdu? Ne olurdu ki senin bahçen bir karış küçük olsaydı? Ama sonuç itibariyle insanda nefis var. Nefis diyor ki çal ondan. Şeytan diyor ki aman ha geriye bırakma. Şeytanlaşmış insanlar diyor ki bak sen yapmazsan o yapacak. Hepsi yanlış. Allah ne diyorsa onu gözetelim. Allah'ın Resulü ne diyorsa onu gözetelim. Doğru ol, dürüst ol, samimi ol. Sakın ha dünya kazanacağım diye ahireti berbat etme diyor Allah ve Resulü. Şeytana değil, Allah ve Resulüne ses verelim, kulak verelim. Semi'na ve etane. Ya Rab biz işittik ve itaat ettik diyelim.